C H P'nin yıpratma taktiğini İnönü böyle uygulamıştı. Ne kadar köklü değişimler geçirmiş olursa olsun Türkiye'de kurumsal manada en uzun köklere sahip parti, Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Partinin adı ilk kurulduğunda Halk Fırkası idi ve amblemi Arap alfabesindeki H ve F harfleriyle gösteriliyordu. Ne zaman ki genel başkanlığını Kazım Karabekir Paşa'nın üstlendiği Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, T C F kuruldu, o zaman uyanan uyanık Halk Fırkası da isminin başına Cim harfini alarak yani C H F oldu. Peki adı ne zaman C H P yapıldı? Cevabı Wikipedia versin. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz beş tarihinde toplanan dördüncü kurultayda partinin adı, Dil Devrimi doğrultusunda Cumhuriyet Halk Partisi olarak değiştirildi. Bakın H F'den C H F'ye, oradan C H P'ye. İsmi bile en az iki kere değişmiş bu partininki kuruluşunu da Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ne ve Sivas Kongresi'ne bağladığına bakılırsa dört ismi var diyebiliriz. Maskeli balo yaşamışız adeta. Gördünüz dostlar, ismi bile değişti, cismi haydi haydi değişti. Ama iflah olmaz bir tarafı olduğu kuşkusuz. Bu ülkeyi kılıç hakkı olarak kendisine tapulanmış sayar ve iktidarda olmayı tabii hakkı addeder. Ya iktidarda olmalıdır veya iktidar koltuğunda oturanlar onun oyuncağı olmayı kabul etmelidir. Aksi halde, aksi halde darbe dahil her şirretliği deneyerek rakibini çökertmeyi bir hak, hatta anlı şanlı bir vazife olarak görür. Bunun aksi düşünülemez. İşte Saraçhane ve muhtelif illerde yapılanları görüp de şaşıran tatlısu muhafazakorlarına otuz yıldır fakirin anlatmaya çalıştığı ama benden önce de Eşref Edip'ten Osman Yüksel Serdengeçti'ye, Necip Fazıl'dan Ahmet Kabaklı'ya kadar Nis merhumun dilleri kuruyana kadar anlatmaya soyunduğu saf gerçek buydu. Ya C H P iktidarda olacak veya C H P'nin tasvibinden geçecekler. Bu uğurda gerekirse katili de, Muğlalı olayını hatırlayın, uğursuzu da, Allah'ı insanlar yarattı, deme cüretinde bulunan Yargıtay Başkanı İmran Öktem'in ismini hafızanızın bir köşesinde muhafaza edin, hırsızı da, Silivri'de şimdi, canla başla müdafaa ve muhafaza etmeye, meşru veya gayri meşru olanca kozunu sebil etmeye hazır ve nazırdır. Yalan mı söylenmesi gerekir? Hay hay! Şereftir deyip yola koyulur. İftira mı? Elbette. Günahlarını inkar mı icap eder? Hiç tereddütsüz. C H P budur dostlar. C H P budur. İşte size bin dokuz yüz elli dört yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında Menderes ile İnönü arasındaki polemikten bir sahne ve bir sosyal bilimcinin keskin ve ucu bugüne değen teşhisi.
bin dokuz yüz elli dört yılında muhtar seçimleri yapılır ve kırk bin muhtarlığın otuz üç bini Demokrat Parti'den seçilir. C H P yalnızca yedi bin muhtarlık kazanabilmiştir. D P'nin bu zaferi C H P'yi tahrik etmiş ve sataşmalar artmıştır. Adalet Bakanı Osman Şevki Çiçekdağ bin dokuz yüz kırk altı seçimlerindeki usulsüzlükleri hatırlatmış, buna karşılık İnönü iddiaları iftira olarak nitelendirmiş ve seçimlerin meşru olduğunu savunmuştur. Bunun üzerine Başbakan Menderes kürsüye gelerek şöyle konuşmuştu. İsmet İnönü K H melekane, K H peygamberane bir üslupla, K H profesyonel bir caninin soğukkanlılığı ile konuşuyor. Biraz evvelki konuşması ile Paşa, bin dokuz yüz kırk altı seçimleri üzerine sünger çekiyor. İnönü'nün insanın gözünün içine baka baka yalan söylemesi hayret uyandırır. Fakat şu kürsüye çıkarak demokrasiden bahsetmesi, sadece ilahi adaletin tecellisinden ibarettir. Allah'ın büyüklüğüne bakınız, ömrü boyunca inkar ettiği prensipleri müdafaa etmek için onu bu kürsüye getirdi. Türk milletinin bin dokuz yüz ellideki sillesi, dünkü müstebidi, diktatörü, bugün hürriyet müdafi, özgürlük savunucusu yaptı. İnönü'nün yerinden yalan, yalan diye bağırdığı görüldü. Menderes öfkeyle şunları dedi. Gözüme bak paşa, gözüme bak. Senin kazip, yalancı, şöhretinden çekinecek, korkacak kimse yok burada. bin dokuz yüz kırk altıdaki cinayetinin cezasını çekeceksin. İnönü aynı soğukkanlılıkla şöyle karşılık vermişti. Kendilerinin ne kadar mustarip olduğunu oturduğu yerden görüyorum ve acıyorum. Istırabının sebebi, muhakemesinin, sinirlerinin bozulmuş olmasındandır. on beş Kasım bin dokuz yüz elli dört günü cereyan eden bu polemik hakkında, A Ü Siyasal Bilgiler Fakültesi öğretim üyesi Cem Eroğul, Demokrat Parti Tarihi ve İdeolojisi adlı kitabında aşağıdaki değerlendirmeyi yapmıştır. Bu polemik, Menderes'in İnönü'ye karşı duyduğu kompleksin iyi bir örneği olduğu gibi, on yıl boyunca Menderes'i yıkmak için İnönü'nün kullandığı taktiği gayet güzel gösteriyor. Tahrik edip çileden çıkarmak, çileden çıkarıp hata işletmek, hataları amansızca yüzüne vurarak daha çok çileden çıkarıp daha çok hata işletmek. Taki hatalarının içinde boğuluncaya kadar, S yüz altmış sekiz, yüz altmış dokuz.